Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sihirbazlık videosu yapacağız. Ne heyecanlı değil mi? Ama ilk abonelerimden bahsetmem gerekiyor. Abonelerim e, on üç falandı, on beş falandı. Birileri bana abone olmuş ve otuz üçe çıkartmışlar. Onlara şimdiden teşekkür ediyorum. Ve şimdi sihirbazlık konuna dönelim. Birkaç numara yapacağım size. Ve eğer sırrını anlarsınız, anladım diye bir şey gelirse içinize yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi sihirbazlık konumuza dönelim demiştim. Hadi dönelim. İlk birinci numaramızı yapmaya başlayalım. Ama bu olmadan olmaz. Hokus pokus, abrakadabra. Derem. Bu da benim sihirli şapkam. Şimdi, aa, şimdi bardak numaramıza geçiyoruz. Burada bir tane bardak var değil mi? Şimdi bu mendili koydukça göremeyeceksiniz. Bakın, mendil falan yok. Şimdi geri getireceğim. Hokus pokus, abrakadabra. Şimdi bu numaramızı yaptığımıza göre arkamızı koymaya zamanımız geldi. Şimdi en şaşırtıcı numaramızda sıra. Sıra sünger numarasında. Şimdi bu bardağım var ya, bu bardağın içine bunu koyuyorum. Bu süngerimizi koyuyorum. Bakın hiçbir sihirlisi falan yok. Bir bildiğiniz sünger. Sonra ben bunu atıyorum. Alttan çıkıyor. Atıyorum. Çıkart. Attım. Lütfen nasıl yaptığımı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi süngerimizi çıkartalım. Şimdi son numaramıza geldik. Bu numara biraz zor bir numaradır. Şimdi açalım. Ve ne olacağını görelim. Bu, bu mavi ya da lacivert işte. Neyse artık ne diyorsanız. Bu lacivert ya da mavi şeyi kırmızı yapacağım. Koyalım hemen sihirli kutumuza, bakalım neler olacak. Koymadan olmaz.
Şimdi şimdi öbürü. Öbürümüzü çıkartacağız. Şimdi kırmızı. Nasıl oldu? Şimdi koyalım kutumuza. Ay, kırmızımız gitti. Aa, videomuzun sonuna geldik. Ama ama bunu söylemeden hemen videoyu kapatmayacağım. Videomuzu like atmayı unutmayın ve abone olmayı da sakın unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlara da mutlaka bir şey yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.